Saygıdeğer takipçiler, sigarayı bıraktım, parasını borsaya atıyorum challenge'ının 41 haftası geride kaldı. Evet, 41. haftayı 40. haftayla karşılaştırıp değerlendirerek hızlı bir şekilde yorumlarımı da yaparaktan bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Şimdi öncelikle bir değerlendirme kısmını hızlıca halledelim. 41. hafta sonrasında net toplam portföy değerim gördüğünüz üzere 60.273 liraya ulaşmış. Peki 40. hafta neymiş? 40. hafta sonrasında, yani tam bir hafta önce ise 57.864 liraymış. Hemen gelelim. 57.863 liradan 60.273 liraya 2410 liralık bir artıştan bahsediyoruz. Fakat bunun 1358 liralık kısmı bir haftalık içmediğim sigaranın karşılığı olduğu için portföyümün artış olarak nominal TL değeri ise 1052 lira olarak görünmekte. Toplam olarak portföyün bu haftalık büyümesi ise %4,17 olmuş durumda. Enflasyon karşısındaki durumuna bakacak olursak 14 Nisan 2025'te başlamıştım bu challenge'a, biliyorsunuz ki. Nisan 2025'ten itibaren enflasyon kümülatif birikmiş toplam enflasyon oranımız %18,935. Bu tabi benim hesapladığım. Böyle ufak tefek bir değişiklikler olabilir ama fakat hesapladığım kadarıyla Nisan 2025'ten itibaren enflasyon oranımız bu şekilde. Benim portföyümün kar zarar oranı ise %15,02 olmuş durumda. Son 3 haftalık borsanın artışları ile gerçekten kar zarar oranım kendini toparladı. Tabii ki şu anda reel olarak zarardayım. %3, %4 civarında bir zarardayım. Fakat böyle bir iki hafta daha gitmesi durumunda enflasyon karşısında da reel olarak kar konumuna geçeceğimi düşünmekteyim ama çok da önemli değil biliyorsunuz. Yine sevdiğimiz, bildiğimiz, bize kazandıracağını düşündüğümüz hisselerde varlığımızı arttırmaya devam ediyoruz. Hiç usanmadan, sıkılmadan diyorum efendim. Evet, gördüğünüz üzere BIST 100 grafiği de bu şekilde. Yani gidiyor 3 haftadır, hatta 4 haftadır. Hatta aslında şuradan beridir gidiyor da. Yani 10.150'lerden 10.140'lardan beridir gidiyor. Fakat yani aga bu gidiş nereye denildiği bir hafta olur mu? İlla ki olacak. İlla ki bunun bir düzeltmesi olacak. Nereye kadar yükselir bilemiyoruz ama bildiğimiz çok net bir şey var. Her artışın bir düzeltmesi mutlaka ki olur. Düzeltme haftasına hazırlıklı olmak lazım. Bu haftanın başlarında biraz sanki düzeltme haftası bu haftaymış dedik. Bir satış vesaire böyle bir düşüş olur gibi oldu. Fakat sonrasında birden artmaya başladı tekrardan. Yani ilginç. 13.000'e yaklaşık olarak ulaşmış durumda BIST 100 seviyelerimiz. Enteresan. Takip ediyoruz. Takip ediyoruz haftalık grafikte. Tabi dolar bazında grafiğe de bakacak olursak şöyle 300 dolara bir hat çektim. Gördüğünüz üzere. Daha önce 300 dolara geldi, indi, geldi, indi, geldi, indi, geldi biraz geçti, indi, geldi, indi, geldi, indi, geldi, indi. Yani sürekli bir 300 dolarla bir temas söz konusu. Bakın geliyor. Hadi yüklen. Geliyor, iniyor, geliyor, iniyor. Geliyor, iniyor. Sonrasında tabii ki geçip hatta burayı destek aldığı zamanlar da olmuş 300 dolar seviyelerini. 500 dolar seviyesi de önemli bir şey bence. 300 dolardan sonra izleyeceğimiz dolar bazı grafikte bence 380 400 dolar civarları. Ondan sonra da 500 dolar seviyeleri olacaktır diye düşünüyorum. Yani ben kendim için bu seviyeleri dolar bazında takip ederim diye düşünmekteyim. Evet takipçiler, bu hafta neler oldu? Yani faiz düşürüldü biliyorsunuz. %38'den %37'ye düşürdü. 100 baz puan düşürdü. Beklenti sanırım 150-200 baz puan civarındaydı. Beklenti altı bir düşüş oldu. Ama o faiz düşüşü kararına kadar borsada böyle bir hafiften böyle satış yönlü bir şey gördük. Faiz kararı borsaya olumlu etkiledi. Şimdi diyeceksiniz ki ya faizin düşmesi tabii ki borsaya olumlu etkileyecek ama beklenti altı faiz düşmesi durumu söz konusu olduğu için açıkçası ben düzeltmeye devam eder diye düşünmüştüm ama öyle olmadı. Hani bunu da dile getireyim. Portföyümle alakalı bir söylemek istediğim bir şey daha var. Şimdi 2-8 tane beğendiğim hisseyi tutuyordum. Fakat bir hisse daha ekledim. Sebebini de hemen hızlı bir şekilde ileteyim size. Bunu da normalde ben kendi portföyümde yapmak istediğim ve şu an aslında hem iş yoğunluğu hem de kendi portföyüm derken özel portföyümden bahsediyorum. İş yoğunluğu vesaire hem de enişte portföyüne daha çok ağırlığımı veriyorum açıkçası.
Fakat dedim ki kendi özel portföyümde bunu yapmak yerine bu enişte portföyünde yapayım. Zamanımı buraya harcayayım. Diğer şeyde de kendi özel portföyümde de enişte portföyümde yaptığım trade'i kopyalarım diye düşündüm yani. Miktarı değişir sadece. Burada şöyle bir karar aldım. %90'ı yine aynı şekilde uzun vadeli yatırımda devam edeceğim. Bunu daha önceden de söylemiştim ama %10'luk bir kısmıyla böyle günlük alsat falan filan asla değil ama bilanço haberlerini ya da yani trade olarak görülebilecek işte böyle momentumsal gidişleri değerlendirebileceğim, daha böyle çok uzun vadeli tutmak yerine şöyle bir en azından bir ay ila 6 ay arasındaki dönemde orta vadeli trade için kullanacağım bir şeyde oluşturuyorum burada. Şuradaki hisse mesela bu haftaki parayın hepsini şuraya attım. Bu hisseye attım. Bu hisse gibi bir ya da iki hissede trade edeceğim. Ama dediğim gibi asla ve asla böyle işte şey değil yani günlük gün içi al sat ya da hafta içerisi al sat vesaire gibi değil. Daha böyle işte en azından 1-2 hafta ila işte 10-15 hafta arasında swing trade, yani orta vadeli trade gibi teknik analiz kullanarak trade edip bir şeyler yapmaya çalıştığım bir kısım da burada olacaktır ama o kısım %10'u geçmeyecek. %90 yine çok uzun vadeli gerçek yatırım gözüyle baktığım kısım olacak. Ve %10'luk kısmıyla da artık o hevesi almak diyelim. Ve 3-5 bir şeyler kazanabilirsek, trade'den çok kazanılmıyor diyorlar. Bakalım yani gerçekten kazanılmıyor muymuş? Ufak bir denemek istiyorum. Yani böyle. Bunu da söylemek istedim. Bu açıdan değerlendirecek olursam ne yapabileceğimi, potansiyelimin ne olduğunu gerçekten merak ediyorum. Bu konuda heyecanlıyım açıkçası. Burada da şunu söyleyeyim. Bu trade ettiğim şey %10'a ulaştığında her zaman %10'da tutmaya çalışacağım. %10'un hani zarar ettiğim için %10'un altına düşerse yeni eklemeleri oraya eklerim. Ama ve lakin %10'u artarsa kardan dolayı mesela hemen kar satışı yaptığım durumda kar satışından gelen karı daha uzun vadeli portföyüme aktaracağımı burada da özellikle belirteyim.
Tabii trade ederken de şunu belirteyim, çok böyle spekülatif falan filan gibi hisselerden uzak duruyorum. Elimden geldiğince daha böyle endeks içerisinde kalmaya gayret edeceğimi söyleyebilirim. Hem şey açısından, yani bir güven, bir tık daha böyle güven muhabbetleri açısından. Çünkü spek hisselerde uzak kalmak, hani belki de doğru yerden giremediysen patır patır seni zarara uğratabilir ama buradaki yöntemimi de söyleyecek olursam, buradaki yöntemim sadece %10'uyla yapıyorum ya, ona binaen şey yapın, değerlendirin. %20 zararı gördüğüm an satarım. %50 karı gördüğüm an karımı alırım şeklinde hareket edeceğim. Ama belki bazen mesela ya bu işte bir formasyon görürsün teknik olarak. O da mesela atıyorum %70 kar durumunu gösteriyordur senin için. O zaman onu kovalayabilirim, evet, ama normal şartlar altında %50 karı gördüğüm zaman şurada şu hisse, zaten trade ettiğim hisse, burada bunu gördüğüm zaman hemen çıkarım. Zararı gördüğüm zamansa asla ve asla tanımam, direkt satar çıkarım. Bu şimdi %20 zarar çok büyük gibi geliyor ama şöyle bir şey var. Portföyün %10'uyla bunu yaptığımı düşünürsem %10'unun %20 zarar etmesi demek toplam portföyde %2'lik bir küçülme yaratacağı anlamına gelir. Bu da çok ciddi hasar vermez portföyüme. O yüzden böyle bir yol izleyeceğimi ifade etmekteyim. Tabii ki de mesela %50 kar ettiği durumda da tabii ki portföye eşit bir şekilde dağıtırsan %10'unun 10'uyla bu hareketi yaptığımızda düşünürsek %50 kar aldığım durumda da portföyümde %5'lik bir büyümenin gerçekleştiğini söyleyebilirim. Bu haftalık da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi haftalar diliyorum.